Yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhabalar arkadaşlarım, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Haftanın ilk günü, güzel bir hafta olsun diyeceğim ama bugüne maalesef ki çok güzel uyanamadık arkadaşlar. Biliyorsunuz şehit haberleri vardı. Rabbim ailelerine sabırlar versin inşallah. Ateş düştüğü yeri yakıyor gerçekten. Rabbim vatanımızı da vatanımızı korumaya çalışan askerimizi, polisimizi de korusun inşallah. Dediğim gibi bugün haftanın ilk günü. Onun için şöyle haftaya temizlikle bir giriş yapmak istedim. Bugün evimi temizleyeceğim. Tabii yapabildiğim kadarıyla. Çünkü birazdan kayınvalidem gelecek. O gelene kadar ne yapabilirsem kârdır. O geldikten sonra da artık çay, yemek filan otururuz artık, vakit geçiririz diye düşünüyorum. Burada nohut ıslattım arkadaşlar. Bugün menüde nohut yemeği var, etli nohut yemeği var ve pirinç pilavı var. Yanına da yine ya salata ya da cacık yaparım. Buradaki de arkadaşlar geçenlerde bir yere misafirliğe gitmiştik ve salonunda çok güzel bir çiçek gördüm. Bunu yani. Ve çok güzeldi. Gerçekten çok büyümüştü. Ağaç gibi olmuştu. Bir de uzaktan bakınca ben onu cansız çiçek zannettim. Ama değilmiş. Canlı çiçekmiş. O da sağ olsun böyle bir dal verdi ama köklenmesi gerekiyormuş. Ardından da ekeceğim. İnşallah tutar vallahi arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum ama yani bakımını falan da bilmiyorum. Bilen varsa yazabilir. İsmini de bilmiyorum. Bu şekilde. Mutfağımda derli toplu. Sadece şunlar kuruduktan sonra yerleşecek. O bez zaten oraya serilmişse mutfak derli toplu demektir.
Ertesi günden merhabalar arkadaşlarım. Şöyle suyu aldım. Dikiş odasına geçiyorum. Bugün yapmam gereken birkaç tane dikiş işlerim var. O şekilde bir de size bir şey göstereceğim. <laughs> Arkadaşım şu an bu videoyu izliyorsa o kadar gülüyordur ki bana. Geçen gün BİM'de şöyle bir düzenleyici gördüm. Takı organizeri diye geçiyordu. Sonra almaktan vazgeçtim. Sonra vazgeçtiğim için pişman oldum ve tekrardan gidip onu aldım arkadaşlar. <laughs> Şu an beni izliyorsa çok gülüyordur gerçekten. Bakın şöyle bir organizer. O kadar toparlayıcı oldu ki şu an bütün takılarımı buraya topladı yani. Şöyle alta saatlerimi dizdim. Üste de kolyelerimi falan astım. Genelde bu kolyelerin hepsi zaten çelik, gümüş falan. Bu şekilde. Şuraya da küpelerimi falan astım. Hatta şu üstteki küpe yeri boş bile kaldı. Ama gayet de toparlayıcı oldu gerçekten. İyi ki de almışım.